Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz çok fazla sıcaklardan dolayı etkilenen bitkiler. Sebebi yanlış sulama. Yanlış sulama aparatları e, benzeri hususlardan kaynaklanan sebep. Her gün sulanıyor hocam ama e, bitkim bu vaziyette. Denilen sebeplerin, hususların ne olduğunu sırasıyla anlatacağım. E, hangi toprakta ne yapılır? E, hangi, nasıl bir toprakta hangi aparat kullanılır? Damlama nerede kullanılır? Fiskiye nerede kullanılır? Bunu size bu e, günlerde çok sıcak geçen havalarda daha iyi faydalanma, daha iyi performans sergileyebilecek e, materyalleri anlatmaya çalışacağım. Şimdi bahçeye geçelim. Bahçede e, nasıl bir toprak, nasıl ne yapılır onları göstereceğim. Arkadaşlar yaklaş hocam. Bakın e, birçok, biz Alanya'dayız. Bölgemizde şu yapıdan çok fazla var. Hocam göster. Bakın aralar toprak, kaya. Yani biz buna şunu deriz. E, gayrak. Gayrak toprak. Şöyle yaklaş hocam. Bakın şöyle kendi kendine sökülür. Ve birçok yerde bu topraktan mevcut. Evet, şu şekilde. Bu toprakta bitki olur mu? Tabii ki şu yapılarak e, ne yapıyoruz? E, bahçe kurulumundan önce e, bahçemizi tesviye yapıyoruz. bir bir buçuk metre alta kadar bunu karıştırarak biraz daha fidanın ya, e, ağaca dönüşmesini sağlıyoruz. Ama sulama e, performansında yanlışlıklar yapıyoruz. Mesela bu tür bir toprakta, bu tür bir yapıda damlama olmaz. Böyle yeri seçmemin sebebini anlatmak için e, size daha fazla e, şeyde geçeceğiz. Ağaçların olduğu yerde geçeceğiz. Yaklaş hocam. Şimdi arkadaşlar şurayı yüzeyi düşünelim. Şöyle şurayı yüzeyi düşünelim. Eğer ki damlama döşersek, bakın hep şuralar kanal, aralıklar. Her taraf aralık. Sizin damlamaz, damlamanızın damladığı noktadan bu ta böyle aşağı iner gider su. Ve dağılma yapmaz. Sağda çok görüyoruz. Arkadaşlar, e, bu tür toprağınız varsa, yani gayrak, gayrak toprak deriz ve her yerde aynısı kullanılır ya kullanılmayan yerde vardır. E, farklı farklı denilen bir şey varsa lütfen arkadaşlar siz de e, mesaj yazın. Bu toprak, bölgenizdeki toprakla alakalı biz de bilinçlenelim. E, bilgi dağarcığımıza yerleştirelim. Gayrak topraklarda arkadaşlar kesinlikle, bakın bu çok önemli husus. Havalar sıcak. Suluyoruz hocam. Her akşam, her gece suluyoruz. Ama ağacımız bir türlü kendine gelmiyor. Sebebi yanlış aparatlar. Yanlış kullandığınız sulama aparatları. Bunda damlama olmaz arkadaşlar. Damlamanız varsa dahi Mutlaka spreyleme sistemi. Yani e, spreyleme nedir? Biliyorsunuz hortuma takarsınız döner. Aparatlar var biliyorsunuz. Bu aparatlarla yüzeyi komple e, sulayacaksınız ki yüzeyi komple suladığınızda şimdi tek noktaya şöyle ne oluyor? Tek noktaya düşüyor ya su. Tek noktadan aşağı inip gidiyor. Ama öbür türlü her alana düşeceğinden dolayı ağacınızın tüm kök yapısına ulaşmış olacaksınız. Mesela yapılan yanlışlardan bir tanesi bu. Şimdi canlı ağacın yanına geçelim. Anlatmak istediğim hususu canlı olarak size göstereceğim. Ee, komşumuzun bahçesindeyiz. Bu sorun olduğundan dolayı buraya geldik. Evet. Toprak yapısı. Hocam yaklaş. Bakın. Gayrak toprak. Aynı toprağın devamı. Gördün mü arkadaşlar? Taş parçacıkları vesaire. Herkes bahçesinin toprağını tanır. Burada yapılan yanlış kesinlikle şudur. Damlama sistemiyle sulama yapılması. Köklere homojene bir şekilde dağılmaması. Bakın şu ağaç aynı, aynı bölge. Bahçede farklı topraklarınız olabilir. Farklı farklı sulama sistemleri oluşturacaksınız. Gayraksa gayrağa göre bakın aynı şekilde. Bakın şu ağaç aynı şekilde. Göster hocam. Bakın yeni dünya. Neden? Sulanamadığından, suyu alamadığından dolayı. Bakın. Ve videoyu kesmeyeceğim. Uzun olabilir. Çok önemli bir husus. Farklı toprağa geçtiğimizde damlamayı görün. Niye faydası var? Bakın. Arkadaşlar, e, gayrak topraklarda, yani geçirgenliği çok olan topraklarda kesinlikle fiskiye kullanın. Bakın. Şimdi gayraktan sevgili arkadaşlar, gayraktan normal bir toprağa geçiyoruz. Farkı hemen göreceksiniz. Hocam tekrar göster arkadaşlar unutmadan. Göster. Avokado arkadaşlar bunlar. Bu limon da olabilir. Hiç fark etmez. Kiraz da olabilir. Hiç fark etmez. Yaklaş gel. Evet. Şimdi toprağımız farklılaştı. Bakın toprağımız farklılaştı. Gayrak değil. Gördünüz mü arkadaşlar? Toprağımız farklılaştı. Farklılaştıktan sonra bakın hiç videoyu kesmedim. Görün. Damlama. Yaklaş hocam. Bakın arkadaşlar. Toprağımız gene farklı. Gayrak değil. Bakın. Videoyu geriye sarın. Bu ağaçları kıyaslayın. Bugünkü konumuz e, doğru aparatlarla bahçeme, bahçelerimizin sulanmaması. Konumuz bu. Gel hocam.
Bakın. Şu arada e, şey normal şuradan gösterelim. Kayrak toprak. Gel hocam. Bakın buranın devamı kayrak toprak. Şöyle yaklaş. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Üçüncü ağaca geldik. Dördüncü ağaç hatta. Gene başlamış. Gördünüz mü? Sulamanın doğru aparatlarla yapılması hususu. Özellikle bugün konumuz bu. Gel hocam. Bakın. Toprak. Bakın. Kayrak değil. Toprak burası. Gördünüz mü? Ve damlama var. Damlama var. Bakın ağaca. Pırıl pırıl. Gel hocam. Video uzattım, önemli değil. Çünkü çok önemli bir konu. Çok şikayet aldığımız bir konu. Şöyle göster. Bakın normal toprak. Ağaca bakın. En baştaki ağaçla kıyaslayın. Gel hocam. Normal toprak arkadaşlar. Şuradan. Gel hocam. Bakın şurası normal toprak. Kayrak değil. Bakın ağaca. Gel hocam. Sırayla gel. Arkadaşlar burası ön taraf baştan sona şey. Normal toprak. Baştan baştan göster hocam şöyle. Bakın. Evet. Bakın. Gel hocam toprağı tekrar göstereyim. Bakın. Burası kayrak değil. Normal toprak. Evet. Şöyle geç hocam. En hassas, suya en hassas bir bitkiyle bu konuya size rehber olmaya çalıştım arkadaşlar. Şu an Türkiye'de en hassas, suya en hassas bitkilerden bir tanesi avokado. Susuzluğa dayanma şansı, mümkünatı yok ki görüyoruz sahada. Ve kayrak toprakla normal toprakta nasıl bir aparat kullanılmalı? Ki e, aslında bu tesisatı döşeyen sucular e, bu çiftçileri yönlendirmesi lazım. Çiftçi bunu bilmeyebilir. E, ama herkes işin kolayına kaçıyor. İşinin bittiğine bakıyor. Parasını aldığına bakıyor. Dolayısıyla bu konuları da bilinçlendirmek bize düşüyor. <coughs> Şimdi arkadaşlar toparlayalım. Kesinlikle toprağınızı tanıyacaksınız. Nasıl bir yapıya e, yapıya sahip? E, Materyali ne? Altyapısı neyden oluşuyor? Bu toprağınızı siz bilirsiniz. Ne olduğunu bilirsiniz. Gayrak toprak deriz. Gösterdim. Kesinlikle ama kesinlikle damlama kullanmayın. Spreyleme sistemi. Kesinlikle arkadaşlar ne dediğimi biliyorsunuz ki e, çiftçi bir insan ne demek istediğimi anlar. Anlayamadığınız bir konu olursa her zamanki gibi videonun altına e, mesaj yazın. Oradan e, size bu konulara açıklık getireceğim. Normal topraklarda e, damlama kullanabilirsiniz. Bunda sorun yok. Ama kesinlikle özellikle e, gayrak topraklarda asla damlama, sadece damlama kullanmayın. Fiskiye artı damlama yapabilirsiniz. Değilse suyunuz arkadaşlar direkt alta hiçbir yere uğramadan taşın aralarından iner gider. Damlamayı biliyorsunuz, noktaları var. Damlamayı her ne kadar hortum şeyi e, zaten otuz santime bir kırk santime bir çok gördüğüm yerlerde aralıklı döşenen damlamada e, dediğim husus oluşur. Ha, şunu yapabilirseniz ki bu zor. Tüm işlerinizi aksatır. Her on on beş santime bir çember ya da dikine damlama çekerseniz tamam. Gayrak toprakta olur. Ama e, en mantıklısı sizin işinizi görecek, ağaçlarınızın yaşayacağı tek şekil arkadaşlar spreyleme şekli. Geçirgen topraklarda, normal topraklarda da arkadaşlar damlama sisteminizi tabii ki yapabilirsiniz. <coughs> Damlama ya da başka bir hususta arkadaşlar, kafanızda takılan bir şey olursa e, videonun altına hemen mesaj yazacaksınız. Cevaplandıracağım. Ve e, özellikle sulamayla alakalı arkadaşlar bakın yanlışa düşmeyin. Ağacınız biraz kötüye gittiğinde ilk baştaki gibi arkadaşlarım danışıyor. Bu nedir, ne, nedendir? Anlatıyorum ama hemen e, gübreci diyor. Mantar var. Mantar yok arkadaşlar. Bakın yapraktaki belirtiler e, element eksikliğini göstermez. İstisnalar kaideyi bozmaz bunu derken. Bakın şimdi ona kimyacıya göz götürün, gübreciye götürün. Hemen element eksiklerini açacak önünüzde. Bu konuyla da alakalı video çekeceğim. E, yaprak belirtisinde ne eksiktir? Hemen işte diyecek e, şeyin eksik, azotun eksik. Hemen azot. İşine öyle geliyor çünkü. Ama siz bu yanlışa düşmeyin. E, videoyu kesmeden en sondan buraya kadar geldik. Kandırılmayın diye. Dikkatli olun, ağaçlarınız ölmesin. Gördüğünüz gibi arkamdaki ağaç maşallah canavar gibi. Doğru sulama sistemi. En baştaki yanlış sulama sistemi. Üstüne basa basa söylüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar herhangi bir hususta e, kafanızda takılan bir şey olursa mesaj yazıyorsunuz, cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.